Amerika Birleşik Devletleri merkezli düşünce kuruluşu Geopolitical Futures, çalkantılı bir süreçten geçen dünyada Türkiye'nin artan askeri gücü ve jeopolitik konumunu Türkiye'nin yükselme zamanı başlıklı bir makalede yakından analiz etti. Makalede Türkiye'nin artan askeri kapasitesi, stratejik konumu ve dış politika hamleleriyle tarihi bir fırsat yakaladığı ifade edildi. Analize göre Rusya'nın Ukrayna savaşına saplanması, Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel angajmanlarını azaltma isteği, İran'ın bölgesel ve iç politik zayıflığı ve İsrail'in çok cepheli krizlerle karşı karşıya kalması Türkiye için eşine az rastlanır bir jeopolitik fırsat penceresi açtı. Düşünce kuruluşu Türkiye'nin bu boşlukları stratejik yönelimlerine uygun şekilde değerlendirmeye başladığını belirtiyor. Süreçte Zengezur Koridoru gibi projelerle Türkiye'nin Orta Asya'ya kara bağlantısını güçlendirmesine ve Trans-Hazar hattı üzerinden yeni ekonomik ve diplomatik açılımlar geliştirmesine imkan tanıdığına dikkat çekiliyor. Analize göre Ankara, Suriye'de etkisini artırdı ve başkent Şam'daki kontrolü bir müttefik grup aracılığıyla sağladı. Aynı zamanda Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerini geliştiren Türkiye, Kaan Savaş Uçağı programına Mısır'ın katılımını onaylayarak savunma alanında yeni bir ortaklık zemini oluşturdu. Libya'daki varlığını da güçlendiren Türkiye, Doğu Akdeniz'de batıya doğru etki alanını genişletiyor. Yazıda Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa güvenlik mimarisinden geri çekilme sinyalleri verdiği bir dönemde Türkiye'nin Polonya ile yakınlaşmasına Mart ayında Başbakan Donald Tusk'ın Ankara ziyareti örnek gösterilerek dikkat çekiliyor. Ankara'nın son dönemde başlattığı Balkan Barış Platformu da Türkiye'nin Bosna Hersek, Karadağ, Kuzey Makedonya, Sırbistan, Kosova ve Arnavutluk'la diplomatik zeminini genişlettiğine işaret ediyor. Geopolitical Futures analizine göre Türkiye, Karadeniz'de deniz gücünü artırarak hem NATO ile koordineli hareket ediyor hem de Ukrayna ve Rusya arasında arabulucu rolünü sürdürüyor.